Değerli dostlar, herkese selamlar, saygılar. Yeni bir yıla girdik. Bu yeni yılla birlikte bir iyi niyet temennileriyle, mutluluk beklentisiyle böyle bir gündem dışı program yapmak istedim. Evet, miladi takvime göre yıl oldu 2021. Ülke olarak hep krizlerle, operasyonlarla geçti. Ölümler, acılar. Şimdi bu yeni yılda güzel şeylerden bahsedebilmek istiyorum açıkçası. Çünkü bundan önceki yayınlarımız hep işkencelerden, hukuk ihlallerinden, insan hakkı ihlallerinden, bunlara karşı mücadele yollarından bahsettik. Ama her yayına başladığımda hep gönlümden geçen daha böyle pozitif, daha iç açıcı şeylerden bahsetmek, mutluluktan, hayattan dem vurmak, bahsetmek istedim hep. Fakat Türkiye'deki bu gelişmeler, yaşananlar, o baş döndürücü hızla ilerleyen gündemler hepimizi ilgilendiriyor. Yurt dışına çıkmış olsak bile ve bütün bu yaşananlar hepsi hepimizi birer birer ilgilendiriyor, üzüyor. Onlara değinmeden birkaç kelamlık dahi olsun bir açıklamada bulunmadan insan kendisini alamıyor ve her seferinde de konular dönüyor, dolaşıyor. Bir üzücü hadiseyi açıklamakla geçiyordu. Ben her seferinde bilgisayarın başına oturduğumda, kameranın karşısına geçtiğimde aklımdan daha insanların içini ferahlatacak, kendimi de adeta terapi yapacak şeyler ortaya çıkarmak istedim ama bir türlü kısmet olmadı. Ve şu an herkes ittifakla bundan önceki 2020 yılını, geçen yılı çok kötü geçti diye ifade ediyor. Yani neler oldu? Salgınlar, savaşlar, hastalıklar, ekonomik krizler, cezaevinde insan hakları ihlalleri, ölümler, insan kaçırmalar, yok etmeler, şehirleri yıkmalar bazı yerlerde, hamile kadınların tutuklanması, lohusa kadınların başına polis dikmeleri, yani bunun gibi insanları derinden yaralayan hadiselerle geçmiş olan bir yılıydı, evet.
Fakat bütün bunlara rağmen ısrarla iyi niyetimi korumaya çalışıyorum ve geleceğe ait pozitif öngörülerde bulunmaya çalışıyorum. Ve bunun hayırlara vesile olacağını düşünüyorum. Çünkü hani fizik kuralları, hayatın doğal akışı bunu gerektiriyor gibi. Hani yıllardır sorunlu ola gelen, devam ede gelen Türkiye Cumhuriyeti demokrasisi, devlet gelenekleri, Türk halkının insan hakları bilinci ya da bilinçsizliği, bu son yılda iyice dip yapmış oldu. Dibi gördük yani. Hani bunu söylemeye korkuyorum ama bundan daha dibi olmaz herhalde diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da sık sık ifade ettiği gibi Türkiye Devleti ve AKP'nin, Erdoğan'ın kaderi birleşmiş durumda ve her ne olursa onlarla birlikte her şey olup biteceğe benziyor bu yakın zamanda. Çünkü dibi gördükten sonra bir sıçrama yapıp ister istemez bir ivme, bir başka bir yöne dahi olsa bir yol alma gerçekleşmiş olacaktır. Çünkü en başta Türkiye yıllardır süre gelmiş olan kötücül taraflarıyla iyice yüzleşmiş oldu. Biz bir asırdır, belki daha da eskilere gittiğimizde hep devam etmiş olan belki 3 asırlık bu soykırımlar, insan hakkı ihlalleri gibi birçok problemlerimizle artık yüzleşmiş olduk. Ve bu topraklar ve üzerinde gezinenler hakkında aşırı platonik düşünenler, inananlar, buna inananlar, yani kendimi de ben bundan azade kılmıyorum. Onlar da bazı acı gerçeklerle yüzleşmiş oldu. Nedir? Yani bu topraklarda devam ede gelen bir kötülük var. Kabul edilmeyen bazı yanlışlar var. Onlarla önce yüzleşmek, hesaplaşmak gerekiyormuş meğer. Bu gördüğümüz en dip. Umulan ise dipten bir yukarıya doğru çıkış. Ama inişiyle aynı mı olur? Başka bir yöne mi kırılma yaşanır? Onu zaman gösterecek. Zaman belki de en büyük müfessir. Fakat bir refleks var, bir reaksiyon var. Hani sigara içmiş bir insan bir anda sigarayı bıraktığında vücut ani bir refleks verebiliyor. Vücutta anormallikler, anomaliler yaşanabiliyor. Dolayısıyla hani alışkanlık dolayısıyla vücut bir direnç gösteriyor, tepki veriyor. Birçok insan da sigaraya başlamış kimseler bunu bırakmaya çalışmıştır, denemiştir ve herkes bilir bu denemeyi. Mark Twain'e sorduklarında hani sigarayı bıraktın mı, sigarayı bırakır mısın dediklerinde diyor ki sigarayı bırakmak çok kolaydır, biliyorum. Çünkü ben bunu 6 ayda bir denerim de oradan biliyorum demiş.
Yani benim babam da bıraktığında ben de aynı düşüncede ona yaklaşmıştı. Bana bıraktım dediğinde ben de bu sözü hatırlatmış ve biraz da istihza olarak hadi bakalım babacığım demiştim. Evet, babam sigara bırakmayı şöyle karar vermişti. Bir yakınının bıraktığını duyuyor. Ki kendisi ta ergenlik döneminden beri günde 2 paket içen bir insan idi. O tiryaki arkadaşın bıraktığını görünce diyor ki o yapıyorsa, o bırakabiliyorsa ben niye yapamayayım demiş ve o anda karar vermişti. Evet, yani onun bünyesinde gördüm ilk zamanki sıkıntılarını, streslerini. Hatta vücut öyle bir ani bir şey oldu ki belki de vakti gelmişti, bilemiyorum. Diş etleri çekildi, dişlerini kaybetti. Bazı sıkıntılar oldu, komplikasyonlar yaşandı. O bunlara direnmeseydi, sigaraya tekrar başlasaydı ne olurdu? Her şey başa dönecekti. Evet, babam sigarayı bırakalı 20 yıl oldu neredeyse yaklaşık ve hala da içmiyor. Geceleri öksürmekten uyuyamayan, ciğerleri dumandan iş göremez hale gelmiş olan babam şimdi maşallah diyeyim, nazar değmesin, benden daha dinç ve atik. Bazen merdivenler çıkarken ikişer adım, ikişer ikişer çıkıyor. Yani evet, tekrar dediğim gibi babam daha işin başında ya bu sigara bırakmak bana yaramıyor, bir sürü yan etkileri oldu, sıkıntı yaptı dese ve tekrar başlasaydı, pes etseydi bu noktaya gelemeyecekti. Belki hayatı çok daha randımanı düşük olacaktı. Şimdi şu an Türkiye'deki yaşanan komplikasyon da bu. Yani Türkiye ilk başlarda, yani bahsettiğim bu AKP'li ilk dönemleri kastediyorum tabii ki. Şu son 20 yıla bir göz attığımızda son dönem Türkiye'sinde işte ilk dönemlerde bir bakıma da demokratların, liberallerin, cemaatin, Kürtlerin, Avrupa Birliği taraftarlarının destek vermesiyle, onları AKP'yi cesaretlendirmesiyle, darbeciliklerle, hukuksuzluklarla, antidemokratik uygulamalarla, hallerle bir yüzleşilmişti. Ona karşı bir tavır alınmıştı. Avrupa'daki bazı ülkeler bakıp bunu takdir etmişti. Onlar da teşvik etmişti. Ki bu yolda da giderken başka ülkelerin başardığını görüp Türkiye daha çok şevklenip onlar yapabiliyorsa ben de yapamayayım demişti. Hani sigarayı bırakmış kimseler gören kimselerin de bırakmaya motive olması gibi bu işlere koyulmuştu. Evet, bünyede buna bağlı yine başka stresler, dirençler olmuş. İnsanlar zaaflarından kurtulamamıştı. Biz yine her şeyi hayra yormaya çalışmıştık. Yani yine de bu iş acaba bir rayına oturur mu diyenler ummuştu, beklemişti bu ülkenin birer ferdi olarak ama öyle olmadı.
Zembere boşandı, başa döndü. Çok daha tiryaki olarak döndü. AKP bu sistemin derin devletinin müptelası olduğu tiryakiliklerine tamamen esir hale geldi. Hatta daha ötesine geçti. Kraldan da kralcı oldu. Yani devlete yıllar yılıdır tağut diyen siyasal İslamcılar tağutun da Talut'un da daniskası oldular. Ta kendisi oldular. Tağut deyip durdukları devleti de tabulaştırdılar ve şimdi her gün, hemen hemen neredeyse her gün, belki daha da fazla sayılarına birer insanı, masumu kurban eder oldular. Evet, yani Türkiye coğrafi anlamda da zor bir bölgede. Sadece siyasi, konjonktürel değil. Zemin olarak da deprem kuşağında olan bir ülke. Yani altında deprem fayları geçiyor. Onlardan birisi kırıldığında harekete geçiyor fay ve diğerlerini de tetikliyor ve büyük yıkımlara yol açabiliyor. Yani toprağın üstü de insanların arası da halkların ilişkileri de bundan pek farklı değil. Benzer hassasiyetler ve fay hatları var. Türk, Kürt, Alevi, Sünni, laik, Müslüman, şu bu falan. Mutlaka bu kutuplaşmalara açık yönleri var. Ve bunlardan birisini oynayınca, tetikleyince diğerleri de hemen harekete geçiyor. Artçılar oluşuyor. Sonra büyük depremler oluşuyor. Ve bunu bilen başka güçler, hani dış güçler diyorlar ya, işte onlar da ülkenin insanı üzerinde böyle operasyonlar yapmak istediğinde bu fay hatlarını harekete geçirmesini çok iyi biliyorlar. Ve çok daha acısı şu an şu son dönemde yaşadığımızda şu ki, bunu bir de içimizden gözüken bir iktidara, insanlara bunu yaptırabiliyorlar. Onların zaaflarından yakalamışken o şekliyle. Dolayısıyla da bu haliyle tahribat çok içeriden, çok derinden gerçekleşiyor. Evet, sözün başında dedik ki bu yeni yıla girerken mutluluktan bahsedelim dedik. Ama işte bunları da bir genel değerlendirmeden edemiyoruz. Bunlar da hep bir aslında ben bu yaşanan her bir acının veya bu değerlendirmelerin bu yolda giden bir kilometre taşı olduğunu düşünüyorum. Hani İngilizlerin hani no gain without pain mi deniyordu. Yani acılar olmadan başarı olmuyor, mutluluk olmuyor. Ülke olarak da belli şeylerin hesabını vermeden, hani Avrupalıların yıllar yılı kanını dökmeden, mücadelesini vermeden sahip olamadığı özgürlükleri, hakları, demokrasisi gibi biz de şu ana kadar pek bir hesap veremedik, bir bedel ödemedik bunlar için. Şu an bunları çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz.
Evet, şu an bulunduğumuz bu kuzey ülkeleri yeraltı olarak da çok stabil. Yani oraya bir kıyas yapmak istiyorum. Yani altı kayalarla, madenlerle dolu. Zemin sağlam olunca deprem kuşağında da değil tabii ki buralar. Toprağın üstü de kendi haline bırakılmış, müreffeh, sakin, kendi dünyasında keyifli insanlar var. Yani Türkiye'de insanlar her gün yeni bir şok yaşarken burada insanlar işinde, eğlencesinde, hobisinde, arada böyle bir münferit cinayet oluyor, bir hadise oluyor. Bu da 3-4 ay tartışılıyor. Hepsi bu. Yani canım ülkemde bir günde yaşanan gündem belki burada aylarca toplamda yaşanandan belki fazla olabiliyor. İstatistik rakamlar ortada. Terörden, trafikten, işkenceden ölen insanların sayısının haddi hesabı yok. Bu da birçok raporlara yansımış durumda. Evet, yani Avrupa'nın kuzeyinde, Avrupa'nın genelinde de yani insanlar acaba daha kaliteli bir hayat nasıl yaşarız? Şehirlerimizi nasıl daha ekolojik bir hale getirebiliriz gibi konulara kafa yorarken canım ülkemde insanlar her gün acaba bugün devlet bana iyileşecek mi? Acaba kapımı bugün bir polis çalıp da benim başım belaya sokacak mı? Acaba sokak ortasında bir kadın yine güpegündüz bıçaklanacak mı, öldürülecek mi? Acaba devlet bugün kime musallat olacak gibi konularda insanlar stres altında. Bütün bunlara rağmen yine diyorum, yeni yıldan çok umutluyum. Umutlu olmaya da çalışıyorum. Yani kötü alışkanlıklarını bırakan veya kötü alışkanlıkları dip yapmış bir insanın artık bir travmatik de olsa bir dönüşüm yaşayacağını düşünüyorum, umuyorum. Yani yılların kurum bağlamış isi, pisi bu bünyede daha fazla duramayacağını öngörüyorum kendimce. Evet, yani bu vesileyle herkesin yeni yılını kutluyor ve güzellikler diliyorum. Ve ben bu temenniler bulunurken hemen aklıma bir söz geldi. Yine böyle bir paylaştığımda bir arkadaşım bana ya işte ne yeni yılı kardeşim, bu yeni yıl yılbaşı kültürümüzde de yok ki demişti. Bu tür şeyler de yine diyenler olacaktır. Hatta sosyal medyadan bana gönderilen bir mesajda yeni bir yıla mı girdik ki? Mesela yeni bir aya hilalle girersiniz. Yeni bir yıla girdiğimize dair ortada astrolojik bir işaret mi var demişti. Yani yeni yıla girdiğimiz falan yok. Noeller de yeni yıllarda tabiatta karşılığı olmayan batılı zaman kurguları demişti o takipçi. Yani ille de yeni yıl denilecekse o 21 Mart ekinoks tarihi olmalı demişti. Evet, yani bir yönden de mantıklı. Bizim Türk kültüründe de yüzyıllardır, binlerce yıldır bu Hıdrellezler olsun, Bu tür şeyler vardı. Yani baharla birlikte hayatın yeniden canlanması ile ilgili Nevruzlar'da zaten yeni bir dünya, yeni bir zamanın başlamasını anlatıyor. Evet, yani yeni bir yıla girdiğimiz şu dönemlerde ben de arabamla bu kuzey şehirlerinde yol alırken, bu karlı caddelerinde, şehir meydanlarından geçerken içime şöyle doğmuştu. Ya böyle yeni yıla başlangıç mı olur hiç? Yani tabiat soğuğa kesilmiş, hayat adeta durmuş, donmuş. Yani yeni bir yıla girecekse bu insanlar hayatın ve canlılığın tekrar dirildiği bahar döneminde, Nevruzlarda olmalı. Ağaçlar yeşilliğe durduğunda, hayvanat tekrar dirilmeye başladığında, canlanmaya başladığında, çoğalmaya başladığında bir anlamı olur. Yani ayıların da uyanmaya başladı. Hani İsveçlerin Björn dedikleri ve çok değer verdikleri gücün, güzelliğin bir simgesi olan ayıların uyanması da yine o döneme denk geliyor. Evet, neticede evet, bu bir ölçü takvim sistemi meselesi. Ki miladi takvim Hazreti İsa'nın doğumuna binaen 1 Ocağı yeni yıl başlangıcı olarak kabul etmiş. Biz de Cumhuriyet'le birlikte bunu bu şekilde almışız. Sonra Hicri takvimden miladi takvime geçmişiz. Şu an biz de dünya standartlarıyla aynı şekilde kutluyoruz veya yaşıyoruz bu döngüleri. Fakat Türkiye bu saat dilimi meselesinde bu yaz uygulamaları, kış uygulamaları saatlerinden kopmuş durumda. Arada 2 saat açıldı ama yine yaklaşık bazı standartlar tutuyor. Evet. Bu normal sisteme göre yeni bir yıldayız. Ve bana sosyal medyada yazan o dostumuza dediğimizi burada da diyeyim. Miladi kullananlara da yeni yılı kutluyorum. Hicri Rumi takvime göre veya İnkaların, Mayaların takvimini kullananlara göre de, Ekinoksa göre de herkesin yıllarını ben şimdiden kutlamış olayım. Hep güzellikler dileyeyim. Gün, yıl, nerede, nasıl başlarsa başlasın, ülkem insanının, insanların her anı huzur ve ferah dolu olsun yeter ki. Hani bir hava durumu sunucusu ablamızın hep dediği gibi, havalar nasıl olursa olsun sizin havanız hep güzel olsun, hep iyi olsun. Ve aynen ben de böyle diyeyim. Mutluluktan bahsedeceğiz dedik. Bahsetmenin bir girişi olmuş oldu. Ama borcumuz olsun bir sonraki yayınlarımızda yine mutluluklardan bahsedebilme umuduyla. Bu umutlarla herkese tekrar selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.